Lazım. üç Temmuz iki bin yirmi günü jandarma İstanbul'da gelen ihbarlar üzerine bir operasyon yapıyor. Yani burada P K K'nın K C K şehir örgütlenmesinin İstanbul'da din adamları üzerinden bir örgütlenmeye gittiği ihbarı alınıyor. Bu ihbar değerlendiriliyor, soruşturmaya dönüştürülüyor ve jandarma buraya bir operasyon yapıyor. yirmi üç kişi alınıyor dernek yöneticilerinden. Bunlardan beşi Büyükşehir Belediyesi'nde çalışan olarak çıkıyor. Büyükşehir Belediyesi'ni ilgilendiren tarafı bu.
Peki onlar da diyor ki adli sicil kayıtları var diyor.
Doğru abi.
Onu nasıl açıklayacağız?
Şimdi bunlardan dördü tutuklu, biri adli kontrol şartıyla serbest bırakılmış durumda. Tabii adli sicil kaydı şu. Size birinci derece mahkemelerde dahi mahkum olsanız bu Yargıtay tarafından onanıp hüküm haline gelmeden adli sicil kaydına girmiyor. İşte biz bunu D E P milletvekillerinin ya da şimdi H D P milletvekillerinin dokunulmazlık sürecinde görüyoruz. Diyor ki milletvekili olurken kardeşim ben bunu aldım geldim ama senin davan sonra sonuçlanıyor. Adli sicil kaydında böyle bir şey var. Doğrudur. Ee, buradaki
Bak bu herkes için yapılıyor. Siz biliyorsunuzdur.
tabii
Akademi dünyasında da akademik unvan alırken diyelim ki akademik bütün her şeyi yaptınız. Bütün bu soruşturmalar yapılıyor. Üniversitelerde doktor öğretim üyesi, doçentlik kadrosuna girme. Bırakın kadroya girmeyi. Mesela insan dışarıdan da doçent olabiliyor akademik yükümlülüklerini yerine getirdiği zaman.
tabii.
O sırada bile bu araştırmalar son dakika itibariyle yapılıyor. üç beş yere soruluyor. Tamam. Yani bu, bu dediğin haklı. Yani son dakikada bir şey olmuş olabilir diye.
Yani bunlar alınmış ve bunlar son iki yıl içerisinde alınmış. Buradaki sorun şu. Bir, e, bunun üzerine tabii ki soruşturma sürecinde bir iddianame düzenleniyor. İddianame de bugün İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından kabul edildi ve
Kabul edildi.
Kabul edildi.
yargılama süreci başladı. Burada mahkeme kararıyla yapılan dinlemelerde gassal olarak alınan D İ D E R üyelerinin konuşmaları var. Mesela onun muhasibinin konuşması var. Diyor ki
Gassal dediğimiz ölü yıkayıcısı.
yani o, o kadroyu açmışlar belli ki onlara. Bizim diyor Büyükşehir Belediyesi'nin diyor, Büyükşehir birisini arıyor diyor ki telefon tapalarında yasal dinlemelerde iddianamede yer alıyor.
Diğer derden de başka yere gidecek hali yok. Oraya gitmiş yani.
Diyor ki Büyükşehir Belediyesi'nin bizden diyor gassal talebi var diyor. Belli ki anlaşmışlar. Alacağız diyor, sana da dört bin lira maaş verecek diyor.
Kemal Bey'in telefonlarımızı dinliyorlar dediği aslında belediye başkanlarının değil de bunlar mı, bunu mu kastediyor?
Yani bu tabii mahkeme kararıyla yapılmış dinleme.
Hayır hayır. Ben oradaydım.
Ha.
Bele, tüm belediye başkanlarımızı dinliyorlar dedi.
Tabii tabii o Kemal Bey'in söylediği şey diyor yani bütün belediye başkanlarımız dinleniyor.
O ayrı. Kemal Bey daha önceden de beni, ailemi, çocuklarımı dinliyorlar demişti.
Oraya sonra geleceğiz değil mi?
O fasla bir gireceğiz zaten. Hı. Ama şu var. Diyor ki orada Diayder adına oraya gassal olarak girmiş insanlardan birisi Diayder'in e, şu anda cezaevinde olan yöneticisini, muhasibini arıyor. Muhasip de yöneticiyi arıyor. Diyor ki bu arkadaşımız diyor üç bin lira maaş almış. Geçen sefer dört bin lira maaş aldığında diyor Diayder'e dörtte birini vermişti. Şimdi üç bin lira almış, ne yapsın? O da diyor ki o zaman dörtte birini verdiyse bin lira, şimdi üç bin lira aldıysa diyor o zaman diyor bunun diyor yedi yüz lirasını versin. Belli ki Diayder bunları oraya yerleştirirken bu P K K'nın yurt dışında yaptığı işleme çok benziyor. Hı. Yurt dışında da onlar bir yere yerleştirince onlar maaşlarının bir kısmını P K K alıyor. Hı. Diyor ki bunun dörtte birini bize verecek. Şimdi bu Diayder yöneticilerinin P K K'lılarla, H D P'lilerle Öcalan'a özgürlük eylemleri de açıklamaları var, beyanatları var, örgütte organik ilişkiler var. Burada üç şey olmuş. Bir, gassal olarak alınmışlar. Bunların bir kısmının maaşlarının dörtte birini Diayder'e vermiş. İkincisi, bunlara üç bin adet yar, yardım çeki verilmiş.
Yemek pişiyor.
yüz elli liradan. Arayan Büyükşehir Belediyesi'nin görevlisi diyor ki işte talimat var. Size diyor şu kadar vereceğiz. Bu sefer diyor geçen aya göre, geçen yıla göre artırdık. Belli ki şey olmuş. O da diyor ki işte yüz elli lirayı biz diyor yirmi beş kişiye dağıtalım. O yirmi beş kişi de Diayder adına oradaki kanaat önderleri belli ki. Diyor ki bu yüz elli lira belki yetmez ama Büyükşehir Belediyesi'nin Şafi Kürtlere gösterdiği ilgiyi, ben Şafi Kürtler çok nezih insanlardır, onu ayırıyorum. Diayder'e, yani P K K'nın kuruluşuna gösterdiği ilgiyi göstermesi açısından önemli. Yoksa biz de biliyoruz bu yüz elli lira çok büyük bir şey değil.
Sonuçta irtibatlar tespit ediliyor yani.
Yani biz size değer veriyoruz. Ve geçen yıla göre bu sefer diyor yirmi bin koli dağıtılacak. Yine sizin diyor üyelerinize öncelik verilecek. Bir de takvim. Büyükşehir Belediyesi